Selam arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir yumurta toplama videosu çekeceğim. Tavuklarımız hepsi bağırıyor, şöyle türkü çağırıyorlar. Hepsi yavaş yavaş yumurtaya başlıyor. Yaklaşık bir hafta 10 gündür yumurta yemi kullanıyorum ve tavukları dışarı salmıyorum. Burada 11 tavuk var, bir tane de şurada kel horoz var. Toplam 12 hayvan. Yumurta yemi ve buğday karışımı veriyorum. Hafta sonu cumartesi pazar yasaktı bildiğiniz gibi. Artık her hafta sonu yumurta toplama videolarını çekeceğim. Bağırarak konuşuyorum. Dediğim gibi tavuklar çok bağırıyor. Şimdi yavaştan başlayalım. Şurada yuvalar var. Onları dışarıdan alacağız. Sırayla başlıyorum. Geçenki videodan sonra iki tane yeni yuva yaptım. Bakın biri bu. Bunu hemen videodan sonra yapmıştım. Bunu da daha dün yaptım. Dün derken yani cuma günü. Bugün pazartesi ama en son cuma günü geldiğim için bahçeye. Dün diyorum, şöyle ilk yumurtamızı aldık. Bakalım 2 günlük kaç yumurta var. Hatta 2,5 günlük diyebiliriz. Şu an pazartesi gününün saat 11 gibi falan, öğlene yakın. Şöyle 4 yumurta. 11 tavuk. Ya da hiç dışarıdan uğraşmayalım. Buradan alalım. Neyse dışarıdan alalım. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar, hiç dışarı çıkmaya uğraşmayın dedim. Kümesin içinden alayım. Bu yuva boş. Yuva 1. Bu da yuva 2. Şu laylonu kaldırayım ben. Evet arkadaşlar, şöyle nedense değişik geldi bana bir. Şu yuvada 3 yumurta vardı. Bunda da 3 yumurta var. Bunda da sanki ben koymuşum gibi olmuş. Ama ben koymadım. Hafta sonu yoktum zaten. Bu yuvada böyle değişik oynuyor. Alalım bu üçü. Öbür üçlüyü de alalım. Kaç? 4 vardı burada. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 tavuktan 2 günde 10 yumurta. Yani bu ne demek? Yaklaşık yarı yarıya %50 verim var şu an. Hemen hemen %50 %45 arası. Kış ayında olmamıza rağmen daha da artış gösteriyor. Kış ayında olmamıza rağmen bence güzel bir verim. Yaza bakalım nasıl olacak. Yumurta yemine başladım. Bir de tavukları dışarı salmıyorum. Buğday verdiğim zaman arkadaşlar, hafta sonu tahmini yasak yoktu o zaman ama yine günde 1-2 yumurta oluyordu. Şu an günde 4-5 yumurta, 6'yı da buluyor günde. Oluyor. Yani %45 %50'lik bir verim var şu an köy tavuklarımızda. Tabii hepsi köy tavuğu değil, arasında denizli de var. Şurada bir Wyandotte kırması var. Hint kırmaları var. Kel tavuklar var. Arakuanas var. Astrolop var. Karışık. Bakın şöyle biz burada video çekerken tavuklarımız da yuvalara yatıyor. Bir tane şurada var. Bakın bir tane şu yuvada var. Eşiniyor. Orası karanlık ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoya 15 like, 10 da yorum gelirse bir sonraki yumurta toplama videosu gelecek. Hadi görüşürüz.